Hepinize iyi günler diliyorum. Bugün Legacy yaban mersini çeşidinin özelliklerini aktaracağım size. Legacy yaban mersini çeşidi Amerika Birleşik Devletleri New Jersey'de geliştirilmiştir. Çeşit yıllık 800 ile 1000 saat arasında soğuklanma ihtiyacına sahiptir. Legacy Blueberry çeşidi soğuk bölgelerde, ılıman bölgelerde ve sıcak bölgelerde rahatlıkla yetişebilen bir çeşittir. Legacy çok güçlü bir bitkiye sahiptir. Çok kolay ve hızlı yetişir. Legacy'nin güçlü, bol meyveleri vardır ve aroması güçlü, yüksek lezzetli meyvelerdir. Legacy gelişme döneminde günlük minimum 6 saat direkt güneşe ihtiyaç duyar. Bu 6 saatin dışında gölge ve yarı gölge bölgelerde de gelişmeye devam eder. Legacy yaban mersininin boyu azami olarak 180 santim ile 200 santime kadar ulaşabilir. Kış aylarında eksi 20, eksi 30 derecelere kadar dayanabilir. Legacy güçlü bir bitkidir. Ilıman bölgelerde yaprakları çok uzun süre dökülmez ve yeşil kalır. Fakat soğuk bölgelerde kış aylarında yaprakları kırmızılaşır ve çok güzel manzaralar oluşturur. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.